Çanakkale'nin Eceabat ilçesi girişinde karşı yönden gelen iki otomobilin çarpışması sonucu biri ağır dört kişi yaralandı. Eceabat girişindeki kaza sabah saat dokuz ellide meydana geldi. Eceabat'tan Gelibolu yönüne giden elli beş yaşındaki Kenan Gürsoy yönetimindeki otuz dört G M altı bin iki yüz doksan bir plakalı otomobil iddiaya göre hatalı sollama yapınca Kakmadağ mevkinde karşı yönden gelen elli sekiz yaşındaki Apti Balcı yönetimindeki otuz dört N R üç yüz otuz plakalı otomobil ile çarpıştı. Kazada hurdaya dönen otomobillerde sıkışan sürücüler ile yanlarındaki yolcular yaralandı. Sürücü Kenan Gürsoy ile erkek yakını kırk yaşındaki Çağla Şimşek ile diğer otomobilin sürücüsü Apti Balcı ve eşi elli yedi yaşındaki Melahat Balcı sıkıştıkları yerden Çanakkale'den kaza yerine sevk edilen iki kaza kırım ekibinin yoğun çabaları sonucu çıkarıldı. Yaralılardan Melahat Balcı'nın durumunun ağır olması nedeniyle ambulans helikopter çağrıldı. Ambulans helikopter kazanın meydana geldiği Eceabat Gelibolu karayoluna iniş yaptı ve ağır yaralı Melahat Balcı'yı alarak Çanakkale Devlet Hastanesi'ne götürdü. Yaralılardan Çağla Şimşek de ambulans ile önce Eceabat Sağlık Ocağı'nın ardından da Çanakkale Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Sürücüler Kenan Gürsoy ile Apti Balcı ise Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlı Kepez Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ama kaset koymamışız da kameraya.
Vallahi mı? Yok ben de değiştim, ben hiç yok.
Hadi.
Güzel bak.
Hadi baba.
Var mı başka gelen? Başka gelen var mı? Apayrı.
Kaza nedeniyle Eceabat Gelibolu karayolu yaklaşık kırk beş dakika süreyle trafiğe kapandı. Eceabat Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlattı.